Sabahın bu saatinde neden gidiyoruz anlamıyorum.
Necla'cığım burada böyledir. Bayram sofrası erkenden kurulur. Yenilip içilir, aile büyüklerinin eli öpülür ki sonra sıra mahalleye gelsin. Ee, şeker ve harçlık toplanacak o kadar çok kapı var ki. E ne demişler? Erken kalkan erken yol alır.
Ah, Peki topladığınız harçlıklarla ne yapıyordunuz söyleyin bakalım.
Oho!
Baba, babaannemi aradım. Şimdi seni istiyor.
Aferin oğlum. Erkenden babaanneni araman çok güzel.
Veriyorum babaanne. Anne, çok uzun konuşmayın. Daha anneannemi arayacağım tamam mı?
Olur küçük beyefendi.
Oy anacığım, bayramın mübarek olsun. Biz de seni çok özledik. Ellerinden öpüyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Hasan Bey, Hasan Bey ben de konuşayım.
E, Tamam tamam. Anne, Necla Hanım'a veriyorum. O da seninle konuşmak istiyor. Ellerinden öpüyorum. Hadi.
Hadi. Aa, anneciğim, nasılsınız? Bayramınız mübarek olsun. Aha, evet. Aa, ben de sizi çok özledim. Ay inşallah inşallah. Eh, Gelecek bayramda sizin yanınızda olmayı çok istiyoruz. Bari siz Yeşiloba'ya gelebilseydiniz.
Oğlum, çabuk ol. Bayram namazına geç kalacağız.
Tamam baba hemen geliyorum.
Nezih, abdest almayı unutmuyorsun değil mi?
Ya unutur muyum baba hiç?
Ben küçükken unutmuştum da.
Ah, çocukların hediyeleri de tamam.
Oo Necla Hanım keseler hazırlanmış bakıyorum.
Evet inşallah bir şey unutmamışımdır.
Eh, eh, Ben hazırım. Hadi gidelim.
Oo, ne kadar da yakışıklı olmuş benim oğlum.
Oh sonunda hazırlanabildiniz Nezih Bey. Annem bile senden daha çabuk hazırlandı.
Aa, demek öyle Hasan Bey.
Ah.
E ne yapalım baba? Her gün bayram olmuyor ki.
Aa, durun da yakanızı düzelteyim. Alelacele hazırlanırken aynaya bakmayı unutmuşsunuz sanırım. Ah,
Hay Allah. Az önce bakmıştım ama heyecandan olsa gerek. Teşekkür ederim Necla Hanım.
Aa, bir şey değil.
Hadi geç kalıyoruz gidelim artık.
Hı hı.
Buyurun Necla Hanım.
Baba, anne.
Sağ olun. Tamam tamam geliyoruz.
Geliyoruz, geliyoruz Nezih.
Ah Hasan Bey tatlıyı siz alabilir misiniz?
Tabii Necla Hanım, tabii.
Yandım, yandım. Aa!
Oh mis gibi.
Aa, aa, of yandım, yandım, yandım.
Ah oğlum getirdin mi keşke? Aferin.
Of ne kadar sıcakmış bunlar. Aa, anne, ha, çöreklerin ne güzel koktu öyle.
Heh. Ee, kokar tabii oğlum.
Şey,
Anne, keşke ben özleyeyim mi?
Hadi kızım şu sofrayı kuralım keşkeğin de suyu ısınsın.
Peki anneciğim.
Oğlum sen daha giyinmedin mi? Kalk da giyinsene. Bak ne güzel akşamdan bayramlıklarınızı ütüledim.
ne yapayım ben bayramlığı anne?
Oğlum şimdi Hasan amcanla Nezih seni almaya gelirler. Onları kapıda mı bekleteceğiz?
Bana ne? Ben gitmeyeceğim.
Kalk bayramlıklarını al hemen giyin. Bu kadar işin gücün arasında bir de seninle mi uğraşacağım?
Ay.
Oğlum bugün bayram üzme beni.
Efendim?
Gülsün şu güzel yüzün acık.
Abicim, sen böyle üzülürsen ben de üzülüyorum sonra.
Ne yapayım anne? Bu bayram babam yok. Bütün çocuklar babalarıyla bayram namazına gidiyor.
Aa.
İlk önce babalarının elini öpüyorlar. Ya ben? Ben ne yapacağım?
Ah benim kuzularım. Babanız da şimdi bizi düşünüyordur biliyorsunuz mu? Kızım ne güzel giyinmiştir. Oğlum bayram namazına gider. Anasına bacısına yokluğumu hissettirmez diyordur. Böyle surat asıp oturduğunu bilse senden çok üzülür yavrum.
Evet abi. Babam biz üzülünce çok üzülüyor. O yüzden ben hiç üzülmüyorum.
Hadi hadi kalkın durmayın. Üstünüzü başınızı giyin bakayım hadi. Hadi kalk çabuk. Aman da aman pek güzel olmuş keşke.
Anne!
Heh.
Anne ayakkabı boyamız nerede?
Ne boyası arıyorsun? Ben akşamdan boyadım ayakkabılarınızı.
Aa! Canım anam benim canım.
Ay, yapma dur oğlum yapma.
Canım anam benim.
Ekmeğin aşın içinde şimdi bir şey dökülür saçılırsa sana sorarım vallahi.
Tamam tamam. Hı. Anne çok güzel görünüyor bu.
Hadi hadi oyalanma. Şu saçını da tarayıver bir.
Tamam tamam.
Anne saçımı örer misin? Bak.
Aman benim kızım da pek güzel olmuş maşallah. Hele sen şu çörekleri sofraya koyuver de saçını sonra öreriz. Tamam mı kızım? Hadi.
Ama anne, Necla öğretmenimler şimdi gelir. Önce saçımı örsen sonra sofrayı hemencecik kurarız.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Oğlum, gel şu keşkeye iki vuruver. Hadi benim aslan oğlum. Hadi benim güzel oğlum.
Anne, keşkeyi almaya fırına gitmiştim ya. Salim dedenin torunu da oradaydı. Hani babası geçen de trafik kazasında vefat etmişti ya. İşte o anne.
Ee, ne olmuş oğlum? Bayram sabahı herkes çöreğini keşkeğini almaya gelmiştir elbet.
Anne daha sıkı ör anne.
Tamam kızım tamam.
Anne, iyice baktım. Sadece çörek kaldı. Keşke koymamışlar fırına.
Abi o çocuğun abi var ya okulu bırakacakmış.
O niyeymiş kızım?
Babaları öldü ya. Onların parası yokmuş.
Ah ah. Öksüzün yetimin velisi Allah'tır yavrum.
Anne, onları bizim keşkekten götürelim tamam mı? Ne dersin?
Tamam oğlum tamam. Götürürüz elbet. Hadi bakalım Ayşegül Hanım tas tamam prensesler gibi oldu.
Ay, teşekkür ederim anneciğim. Anne anne geldiler geldiler. Ah, hoş geldiniz öğretmenim.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Necla öğretmenim.
Hoş bulduk çocuklar.
Nasılsınız? Hazır mısın Şükrü? Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Nezih, ne haber?
Aa,
Hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Oo Şükrü ne kadar da şıksın böyle.
Aa, sağ olasın amca. Annem yeni aldı bunları.
Ee.
ah.
Buyurun buyurun Necla Hanım.
Sağ olun rahatsız olmayın. Size revani yapmıştım. İnşallah beğenirsiniz.
Ay elinize sağlık ne zahmet ettiniz.
Aman Muhalle Hanım sizin girdiğiniz zahmetin yanında lafı mı olur? Ah.
Bayramda yapmayacağım da ne zaman yapacağım Necla Hanım?
Ay Muhalle Hanım böyle erkenden de geldik. Ay, Ben söyledim çok erken dedim. Ama Hasan Bey biliyorsunuz bayram yemeği erken yenir diye tutturdu.
Doğru demiş. Erkekler namazdan gelince otururuz sofraya. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
Anne ben keşkeyi daha özlemedim.
Anam onu unuttum gitti.
Ee, Ayşegül ne yapacak Muhalle Hanım?
Buğday pişerken iyice suyu çekmiş şişmiş. Şimdi sıcak suyla eziyoruz ki özü çıksın da daha bir lezzetli olsun.
Ha.
Ama çok zor öğretmenim.
E hadi biraz da siz özeyi verin. Herkesin eli değmezse tadı olmaz bunun.
Ay, bir deneyeyim ama yapabilir miyim bilmiyorum.
Yaparsın yaparsın.
Eh.
İyice bastırmalısınız.
Hmm.
Ama kaşığı çok sıkmayın. Yoksa çabuk yorulursunuz. Tamam mı?
Ay, çok haklısın Ayşegül. Ee,
Kimsecikler yok. Nezih nerede peki?
Ah tamam. Yatak odasında annesiyle babasını uyandırıyor. Hmm, akıllı çocuk. Ben de gidip kutlamaya katılayım bari. Ay. Geliyorum Hasan Bey, Necla Hanım. Bayramınız kutlu olsun, bayramınız kutlu olsun. Aa, ama herkes nerede? Of. Hasan Bey, Necla Hanım, Nezi. Of, buna inanamıyorum. Beni bırakıp gitmişler. O kadar da giyindim, süslendim. Ne yapacağım ben şimdi? Bayramı yalnız mı geçireceğim? Miyav, miyav, acıktım. Televizyon kapalı, bilgisayar kapalı. Of, şu can sıkıcı sinekler bile ortalıkta yok. <laughs> Ay, Yaman nerede acaba? Nerede olacak? Çöplükte. O kirli pasaklı arkadaşlarıyla bayram yapıyordur. Ay, neyse. Ben de kendime oyalanacak bir şeyler bulurum. Aha, mesela şarkı söylerim. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Üf, olmuyor, olmuyor. Yalnız olmuyor işte. <laughs> Ay.
Ee, ne kadar kalabalıktı. Muhtar emmiyle aranızda sıkıştım zaten.
Beni de Süleyman dayı sıkıştırıyordu.
Şükrü, ben bir doktor olarak diyorum ki daha yeni çürük bir dişini çektirdin. Bu durumda şeker yememelisin. İstersen camide aldığın şekeri ben alabilirim ha?
Baba!
Ya.
Sen de mi vermek istiyorsun? Tamam tamam. Yani çocuklar sizin genç ve körpe dişleriniz var. Daha önünüzde uzun yıllar var. Ben yaşlı bir adamım. Benim dişlerim bu yaştan sonra çürüse de olur.
Yok baba yok. Ben dişlerimi fırçalıyorum.
Hasan amca, benim bir dişim çürüdü zaten. Ama ben fırçalıyorum artık.
Bir şekeri benden esirgediniz ha. İçeride görüşürüz sizinle.
Günaydın.
Günaydın biz geldik.
Biz geldik.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Aman da aman benim oğullarım namazdan gelmiş. Allah kabul etsin.
Sağ ol anne.
Anne bayramı mübarek olsun.
Ah yavrum, el öpenlerin çok olsun.
Hı. Bayramın mübarek olsun yavrum.
Anne bayramın mübarek olsun.
Aa, teşekkür ederim.
Anne bayramın mübarek olsun anneciğim.
Ah yavrum, senin de bayramın mübarek olsun. Heh. Nice bayramlara yavrum.
Sağ ol anne.
Bayramın mübarek olsun.
Ayşegül bayramın mübarek olsun.
Mualla teyze bayramın mübarek olsun.
Ah benim yakışıklı oğlum. Senin de bayramın mübarek olsun yavrum. Al bakalım.
Ah, teşekkür ederim Mualla teyze.
Bir şey değil, beğendin mi?
Hı?
Öğretmen hanım, e, bu da sizin.
Ah.
E, bu çorap da Hasan Bey'in. Azımı çoğa tutun. Buyurun.
Aa, ne kadar düşüncelisiniz. Teşekkür ederim Mualla Hanım. Ee, m- bunlar da benim hediyelerim. Ayşegül'cüm bu senin.
Ah, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim öğretmenim.
Rica ederim. Hmm. Ee, bu da Şükrü'nün.
Aa, aa, şey teşekkür ederim öğretmenim.
Al bakalım Şükrü. Rica ederim.
Oo, bayramlaşma başlamış bile.
Hoş geldin Hasan amca. Bayramın mübarek olsun.
Berhudar ol kızım.
Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hasan Bey de geldi. Hemen şu çörekleri sofraya koyayım. Hasan Bey, hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun.
Aa, Ayşegül sana ne almış?
Sizin de, sizin de. Oo, bu ne güzel bayram sofrası böyle.
Hadi buyurun, buyurun.
Hı hı. Hı.
Hasan Bey, çocuklarla bayramlaşmadınız.
Ya ben Ayşegül'le bayramlaştım.
Hmm.
Aa, hı. Ayşegül'cüm ben senin bayram harçlığını vereyim. Gel al bakalım.
Ay, teşekkür ederim Hasan amca.
Ah, Ayşegül'cüm el öpenlerin çok olsun.
Teşekkür ederim.
Hı.
Ee, baba, e, baba elini öpeyim.
E, aa, e, biz bayramlaştık ya oğlum.
Baba bir daha bayramlaşalım. Hem bu sefer harçlığımı da vermiş olursun.
Aa, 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 anlaşıldı. <laughs> Buyur bakalım. Gel ben de seni öpeyim. Muah, muah. Şükrü sen niye geride geride duruyorsun? Gel gel.
Aa, öpeyim Hasan amca.
Hı. Heh. Al bakalım.
Aa, ama ay şey hiç gerek yoktu Hasan amca.
Olur mu hiç Şükrü? Bugün bayram.
İkinci kez verdi biliyor musun?
Tamam.
Şşt, size ne kadar verdi?
A- abi hiç sorulur mu?
E, ne olacak canım?
Çok ayıp.
İşte bu kadar
E, Ne
Lütfen.
verdi bana bak.
olacak canım ey?
Hem biz top alacağız değil mi Nezi?
Allah Allah.
Hadi gel.
Hadi hadi, gevezelik etmeyin, sofraya buyurun. Hadi bakayım, hadi gelin.
Evet evet.
Hadi çocuklar.
Hadi tamam gidelim.
Tamam tamam.
Oo, keşke çok güzel olmuş. Hmm.
Ee, o kadar özledik. Öyle değil mi Mualla Hanım? <laughs> e hadi buyur Hasan'cığım.
Hmm.
Ay Muallacığım şu çörekleri ne kadar güzel yapmışsın.
Hmm, ne kadar da özlemişim keşkeyi.
Güzel değil mi Ayşegül?
Hmm.
Ay Necla Hanımcığım
Bence dolma daha güzel.
Aa, sağ
afiyet olsun buyurun.
Bir de haşhaş
Aa, gerçekten
olun, sağ olun.
çöreği.
de çok güzel olmuş bu sofra.
Sen ne duruyorsun? Başlasana.
Hmm.
Afiyet olsun Hasan Bey sofra sizin buyurun.
Tamam hadi. Tamam hadi Ayşe.
Aa, Hasan Bey keşkeye baktınız mı? O
Aa,
Haşhaşlı çörek yedin mi hiç?
kadar da uğraştık değil mi
Hayır.
Eh
Mualla Hanım?
baktım, baktım.
biraz zahmetli.
Annem yaptı.
E, Gerçekten hangi birini yiyeceğimi şaşırdım.
Bir denesene çok
Hadi hadi
Baklava da çok
güzel.
yiyiverin.
güzel görünüyor baklava da.
Hadi ye.
Siz
Hmm.
Belki seversin.
açtınız değil mi?
Evet.
Güzel.
Hmm, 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 hmm.
Ayşegül.
Hmm, çok lezzetli.
Efendim abi.
Hmm.
Yemekten sonra bayramlaşmaya çıkarız değil mi?
Evet.
Aa tabii çıkarız.
Hadi buyurun buyurun. Yiyin hepsinden.
Peki sen?
Hadi.
E, tabii olur olur. Eline koluna sağlık.
Ama her şey duruyor hiçbir şey
Hadi
Çok güzel.
yemediniz.
çocuklar.
Yemez olur muyuz canım? Aa, aa, telefonu yanıma almıştım arayan olur diye.
Alo abla bayramı mübarek.
Aa Öznur. Canım. E, senin de bayramın mübarek olsun canım. Aa teyzem anne ben de konuşacağım.
Aa neredesiniz?
Aa, komşudayız hayatım.
Ha, bana hediye gönderen komşun.
Ha ha. Aa, evet, evet, evet. <laughs>
Selam söyle.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Canım bizden de selam söyleyin.
Onun da selamı var.
Aleyküm selam.
Aa, e, e, Nezih'i vereceğim. E, Dur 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 veriyorum.
Tamam abla.
Nezih al yavrum.
Alo? Alo? Ah baba, babacığım, babacığım, babacığım. Ah, senin de bayramın kutlu olsun baba.
Baban mı kızım?
Ben de senin ellerinden öperim babacığım. Aa baba, ne zaman geleceksin? Bayram harçlıklarımla yeni bir olta alacağım. Tamam babacığım, abim mi?
E, ben karar veremedim.
Abim burada burada. Nezih'in yanında şu anda. Tamam, evet misafirlerimiz var.
Aa. Tamam.
Hı hı, tamam babacığım. Sağ ol.
Ver kızım ver, ver şu telefonu bana.
Al anne.
Efendim bey. E, senin de bayramın mübarek olsun. He, misafirlerimiz var. Allah razı olsun.
Ejder teyze, babam beni çok özlemiş.
Bayram kahvaltısına geldiler. Hep beraber sofradayız.
Ben de onu çok özledim.
He he. Sen merak etme.
Aa, özlemez mi
Evet.
Ya keşkek de var, yapmam mı?
yavrum?
Haşhaşlı çörek de var. Hadi kalk sen de gel.
Ah.
İnşallah bey, inşallah. Sen gelince de yaparız. Ha, Necla öğretmenle Hasan Bey'in de selamları var. Ah, Allah razı olsun. Bizi hiç yalnız komadılar. Şükrü mü? Şükrü!
Aa, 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 şey, hayır işte.
Gel oğlum baban.
Gelmeyeceğim, gelmek istemiyorum.
Oğlum çabuk gel. Bayram günü babanı üzme.
Ya insanın çocuklarından uzakta olması kim bilir ne kadar zor.
Zaten gurbette yalnız adamcağız.
Biz de yalnızız anne.
Aa, zordur tabii.
Allah'a çok şükür biz hiç yalnız değiliz. Oğlum gel. Hadi para yazıyor adama çabuk ol biraz. Hadi.
Aa, baba. Efendim, yok bir şey, tamam baba. Tamam. Ben de seni seviyorum. Tamam baba. Ellerinden öperim.
Neşeli olsana oğlum.
Baba, Osman amca da orada mı? Selam söyle. Ömer iyi dersin. Sabah bayram namazında gördüm. Tabii gittik gittik Hasan amcayla. Tamam söylerim baba. Bayramı mübarek olsun baba. Hoşça kal.
Ah benim kınalı kuzum.
Ee, Şey, yemekten sonra Karakaçan'a da uğrayalım olur mu Ayşegül?
Ay, tamam olur.
Bizim beyin selamı var. Hoş gelmişler, safa getirmişler diyor.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleyküm selam.
Anne, biz artık bayramlaşmaya çıksak diyorum.
Dur oğlum hediyeydi telefondu derken bir şey yiyemedik zaten.
Ama ben yedim. Ay yapmayın Mualla Hanım Allah aşkına. Daha ne yiyeceğiz?
Hadi oğlum sofrayı öksüz koymayın.
Hasan Bey herkesin yerine sofrayla ilgileniyor zaten.
Gerçekten çok güzel. Harika. Yok, vallahi sofrayı hürmetimden yiyorum. Kusura bakmayın.
Eh, tabii canım, tabii tabii.
Şey Hasan amca, babamın size çok selamı var.
Hı.
Ay,
Ee, Sağ ol, sağ ol Şükrü. Benden de selam söylediniz değil mi? Mualla Hanım elinize sağlık çok güzel olmuş. Necla Hanım hadi siz de buyursanıza.
eh, Ay sizden bir şey kalırsa buyuracağız.
Aa, aa.
Çocuklar e, büyüklerin elini öpüyor. Onlar da çocuklara para veriyor. İlginç. Niye durup dururken çocuklara para veriyorlar? Ah, bunların niye zengin olamadığı belli. Çok savurganlar. Çok. Ha, şu sofraya bak. Beş yıldızlı otelin açık büfesi gibi.
Aa, bayramı mübarek olsun.
Ha, yoksa sana da mı para verdiler? O zaman niye bu kadar mutlusun?
Ayo. Aa, şey bugün bayram.
Ah. Hmm, nedensiz ve aşırı mutluluk. Bu bayram sevinci hastalık gibi bulaşıcı galiba.
Rakun orada ne yapıyorsun?
Ah, karıcığım, e, bayramın mübarek olsun.
E, Sağ ol, sağ ol da.
Şimdi sen benden büyük olduğuna göre e, ver elini öpeyim. Hmm. E, iyi, e, ya da boş ver, boş ver.
Mualla Hanımların penceresinde ne işin vardı senin?
Hı, pencere, e, Mualla hanımlara bayramlaşmaya gelmiştim. E, hatırlatırım, bugün bayram.
E, Sana her gün bayram. <laughs> Hem bu evin kapısı yok mu?
E, var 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 tabii de e, ben rahatsız etmek istemedim. Zaten kalabalıklar, misafirleri falan. Yani ne güzel sohbet ediyorlar.
Öyle mi?
Öyle pat diye bölünmez ki. Uygun bir an bekliyordum. Nezaket çok önemlidir karacığım. Tabii sen pek bilmezsin.
Nezaketten bahsedene bak.
Ne sen nereye gidiyorsun?
Ne?
El öpmeye mi?
Kasaba meydanına gidiyorum. Bayram şenliğini seyredeceğim.
Hmm.
Bayram şenliği demek.
Hadi sen de gel. İnsanların pencerelerini gözetleyeceğine kara gözlü Hacivat'ı seyredersin.
Ha, Karagöz'le Hacivat mı? Hmm, onlar da kim? E, para veriyorlar mı? Aa,
Ah ah eski bayramlar böyle miydi? Bizim evimiz dolar dolar boşalırdı. Necla Hanım'ın eski yeni bütün öğrencileri gelirdi bir kere. Sonra Hasan Bey'in de bir sürü arkadaşı gelirdi. Yeşil Oba'ya geldik diye her şey değişti. Ama ben söylemiştim. Burası bütün aileyi çok kötü etkiledi işte. Yani aile bütünlüğümüz bozuldu. Miyav. Ah, ah, ah. Yaşasın. Geldiler, geldiler. Hı, ben hepinize küstüm. Hı.
Aman da benim güzel kedim evde yalnız kalmış da huysuzlanmış.
Hı, Sıkıldı tabii. Çok gücendim. Hem de bayram sabahı.
Necla Hanım Nazlı'nın hediyesini versek mi?
Hediye mi? Hani, hani nerede?
İşte burada.
Ah!
Bir de takalım.
Ay, ay.
Hmm, güle güle kullan.
Hadi senin de bayramın mübarek olsun. Hadi Necla'cığım.
Ay çok teşekkür ederim. Ailem diye söylemiyorum. Çok düşüncelidirler. Çok hassastırlar. Beni hiç ihmal etmezler. Ben çok mutluyum. <laughs> Miyav. Bayramınız kutlu olsun.